Hepinize merhaba arkadaşlar.
Selam bey.
<laughs> Abi çok kötü. Şu içine bir dakika. Heh. Bu ilk videomuz olacak arkadaşlar. Niye Minecraft'a başlıyoruz bilmiyoruz.
Aynen.
Öyle bir bulamadık daha bir şey. Yani oyuncak bir oyun. Neyse ben Cenk. Yanımdaki arkadaşım da İlkay.
Ben İlkay. Sağ.
İlkay. Tamam gel şu eve.
Çok seksi bir ismim var ha.
Çok tatlısın. Keşke ölsen.
Dankeschön.
<laughs> Arkadaşlar böyle bu evi yaptık da biz var ya bir 50 dakika video çektik. Sağ olsun neydi programın ismi unuttum. Her neyse.
Open Broadcast Software.
Böyle aynen onda çektik. Sağ olsun arkadaş ses kaydetmemiş. Acı çekerek tekrar çekiyoruz. Bir daha çılgınlık yapıp bir yarım saatimizi falan kaybetmeyelim dedik şeyde.
Aynen.
Evle. Direkt böyle başlayalım dedik.
Aynen. O yüzden kusura bakmayın.
Aynen. Bu arada ben Cenk, güzel sanatları okuyorum. İlkay sen kendini tanıt. Bu arada ikimiz de 17 yaşındayız. Hani çok küçük değiliz, merak etmeyin. Ve şeyde bir vakit neyse boşver onları şimdi ban yeme.
Yaş 15, 15, 15.
<laughs> Şey hep Minecraft çekmeyeceğiz hani bir kerelik hani böyle SAAS olayları olsun diye yaptık onu. Oyun serimiz gelecek, merak etmeyin. Hani istediğiniz her türlü oyunu oynayabiliriz. Hani bilgisayarımız hiçbir şekilde sıkıntı yaratmaz bize. Ama şu 30 FPS olayı abi benim yine Fraps'e canımı sıkıyor. İlkay.
Yapacak bir şey yok kardeşim.
Aynen.
O, işte, Lag'dan abi.
Tamam. Ben kendimi tanıttım abi, sen tanıt, sonra bir şeyler yapmaya başlayalım.
Abi ben İlkay işte.
O kadar.
<laughs> Yani yaşım 17. Fuck you. Boyum
1.10.
1.72. <laughs> Sanırım böyle bir şey. Kilom 57. Biraz zayıf.
Bayağı arkadaş low.
Bayağı zayıfım.
Ben de hayvan gibiyim arkadaşlar, merak etmeyin.
Zekam artı 500.
Neyse hadi. Tamam sen çok egoistsin, tamam yürü. Ne yapacağız şimdi peki abi?
No.
Şimdi amaç ne? Evi kurduk. Ehe salak gibi evet.
Sonra seks.
Abi ciddiyim. Ve küfür etme İlkay lütfen.
Yok.
Please. Bitch please.
Abi küfür değil ki.
Bitch please.
Abi salak mısın? Niye odunu şey yanına koydun?
Ya abi sıkıntı değil o, sen rahat ol. Meşe ağacı. Biraz şey alalım şunlardan. Bir dakika o böyle mi? Neyle? Tamam ya şöyle acı çekerek alacağım sanırım.
Abi diğer video daha güzeldi sanırım.
Ya sıkıntı değil, şimdi bir şeyler yaparız ya. Şimdi kömür al.
Abi çok fena. Çok aksiyonlar olmuştu. What the Bu gerizekalı eve zombi soktu.
Abi çok güzeldi ya o.
Nasıl becerdiği hakkında bir fikrim yok.
Neyse hadi bir şeyler yapalım artık. Ne yapacağız?
Abi ben uzak diyarlara açılmaya gidiyorum.
Cidden ne yapacağız? Hani hiç fikrin yok mu abi? Dur bir silah milah bir şeyler yapalım.
Çıkıyor. Fuck you.
Bıçak yapalım. Dur.
Bye. <laughs>
Öldün mü? Ne yaptın?
Hayır.
Ne yaptın?
Abi görmüyor musun?
Hayır.
Gel.
Bir dakika. Bir dakika. Şey, kılıç nasıl yapılıyordu?
Abi bir stick üstüne iki taş ya da odun. Ama taştan yapsan daha iyi olur.
Ah! Yok yok şey. Demirden yaptım abi. Harcadım. Kıydım.
Abi what the fuck are you doing?
Abi bence çok da güzel oldu. Çok da iyi oldu.
Beyler ben bu arada istiyorsanız korku oyunu çekebilirim. Ama acayip RC'yi de girip ananı what?
Neredesin? Bir de şu şeyin sesini. Tamamdır.
Abi ne yapalım?
Neredesin? Keşke görsem.
Aksiyonlara falan girelim.
Girelim, aksiyonlara girelim de sen neredesin? Eve gel. Ya, evden ses geldi. Al şunu al.
Abi bir dakika ben de öleyim.
Sen bir öl. Çok canlısın, keşke ölsen.
Abi canım çok az. Gel de 2-3 tokatla.
Oo işte bu.
Hayvan herif.
<laughs> Tek. <laughs>
Bak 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 evin içine gir, evin içine gir. Sağ.
Abi niye oradan geldin? Al şunu.
Ben kendim yaparım, sen rahat ol kardeşim.
O zaman şunu bırakayım. Tamam şimdi ne yapacağız? Asıl olay o.
Nasıl yap?
Ya aslında beyler olay şeydi hani evi yapıp bitirecektik bir daha Minecraft yok. Hani ama
Ya olur da ben oynardım. Ben seviyorum.
abi oyuncağın da normal mod yüklememiz lazımdı. Böyle sade yok ya, güzel değil. Hani
Ben sade oynayacağım. Ben sade seviyorum.
tamam hadi bir şey yapalım o zaman.
Abi tam maden falan girelim.
Abaza gibi geleceğiz mi?
Dur ya bizim bir tane maden gel.
Oo, öldün yalnız sen şu anda.
Anneanneni. Biri vurdu lan.
<laughs> Bug'da kaldın ya şey.
Oğlum kim vurdu?
Ya ben vurdum, ben yürü. Arada lag oluyor ya.
Abi torç alsana. Evden.
Torch. Baba sen alsana, ben yapmayı bilmiyorum.
Ya salak. Alacaksın zaten, yapmayacaksın.
Abi uğraştırma.
İyi. <laughs>
<laughs> İyi bay. Zaten oğlum ileride var diye. Neyse sen burayı şey yaparsın, ben gideyim.
Ha, git al gel. Abi zaten sen çekiyorsun.
Aha örümcek. Fuck you.
Orada örümcek diyarı var yalnız, onu da söyleyeyim de.
Ne var?
Örümcek diyarı var.
Aa, iron buldum. Ayran.
Abi yapma.
I found some.
Abi bu arada biz arkadaşlar İlkay'la ta ana sınıfından beri arkadaşız. Hani bayağı bir arkadaş geçtiğimiz var.
Aynen. Bayağı bayağı.
Bu arada
Yani
çubukla şey mi yapıyordum? Çakmak taşı mı yoksa kömür müydü?
kömür. Kömürle çıbık.
Çubuk. Uf, 20 tane aldım herhalde, yeter ya.
Yeter ya, yeter yeter. Fazlasında gerek yok.
Fazla malda gözümüz yoktur abi. Şu FPS olayını 60'a mı çeksem diye düşünüyorum da.
Kaç ki?
30'da. Abi çünkü bir anda 29'a düşüyor, tamam mı? 29'a düşünce böyle bir bilgisayarın eli ayağı titremeye başlıyor böyle.
Aldın mı? Bana versene ya da diksene, aynen öyle.
Dikeceğim dikeceğim. Abi fight. Öldü. Aa, oha!
Ne oldu?
<laughs> Abi sana yemin ederim full canlıydım. 3 kutu canım kaldı.
Abi sorry. Fuck you.
Abi. Aa, o ne lan? Tövbe estağfurullah, dur. Yanlışta şey attım.
Aslında
Aslında.
edebilirim. Kötü de olmaz.
Ney?
Ben harita oynamak istiyorum aslında.
Ben de abi. Ya böyle sade sade salak gibi gideceğiz yani. Hop hop, help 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 lütfen.
Abi güzel bir haritada bul.
İlkay İlkay.
Neredesin?
Allah'ını seven gelsin.
Neredesin oğlum?
O ne oldu lan?
Abi aslında güzel. Neredesin oğlum sen?
Abi şey vardı burada. İskelet vardı. Vurdum, bug'a girdi herhalde, yukarı gitti. Abi çok güzel oyun ya. İşte bu ya.
Ben seni kaybettim.
Ben aşağılara indim abi, gel. Aa, et alırım bir daha.
Abi ben de aşağı girdim şu an. Eski yerimizi buldum işte ya. İlk asıl
Abi ışığı takip et, o kadar diyorum.
Follow the Light. Alan Wake.
Aynen.
Abi bu arada arkadaş Alan Wake'den korktuğu için
Şey yok lan, çekmiştim eski şeydekileri yükleyebilirim aslında.
abi o devam edeceksen yükle. Devam etmeyeceksen hiç boşuna şey yapma yani.
Abi ama bir bölüm var, geçemiyorsun, böyle salak gibi kalıyorsun orada.
Abi ben geçerim.
Abi ha gördük.
Hayır yani elbet geçerim. Fuck you.
Uf, izle bak bak izle.
Uf. Abi aşağı.
Abi! Abi! Oha, düşmedim, ölmedim.
Abi neredesin ki?
Abi atladım ben. Görmedin mi?
Nereye atladın lan?
Bak bak suya bak, tırmanıyorum. Dım dırı dırım dırım.
Abi biz sanırım aynı yerde değiliz.
Zınzır. Abi hayır demin. Bak.
Abi al. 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 360.
Kafa attın değil mi yere?
Evet de 360 yani. Altın. Oo zengin oldum. Ananı. Lav.
Bir şey deneyeceğim. Gelsene be. Bir baksana bana be.
Cenk bir gelsene buraya.
Geliyorum.
Bir dakika şerefsiz misin?
Ya. <laughs> What?
İnşallah orada ölürsün.
Don't do this. Don't do this.
El el Allah diye öldü lan. El el el.
Arkadaşlar bu arada bu bölüm çok da zevkli de olmayabilir.
Aynen. Aynen çok saçma olacak. Yani. Bir tanışma faslı diyorum da hiç konuşacağımız yok galiba.
Abi
Triplerdeyiz.
geçenkinde daha çok konu vardı. %90.
Aynen. Şimdi ne konuşmuştuk hatırlamıyorum ki ya. Ne?
Abi, ben de hatırlamıyorum ki. Genelde saçma sapan şeyleri konuşuyoruz.
Aynen ya, klasik muhabbetler. De yorgunluk var değil mi üzerimizde bir?
Tabii ya, sorma. Abi pazar
Sınav, yalnız şaka maka sınav haftası yine geldi.
sizin ne zaman?
Bizim yarın başlıyormuş lan.
Ve sen bölüm çekiyorsun.
Ne? Aynen.
Ve sen bölüm çekiyorsun.
Ya sıkıntı değil.
Işık, ışık koy.
5 dakika içinde şey yapar yükler de. Hani egoistlik gibi olmasın ama internetim iyi falan.
Abi, bizim şey ya, ne zaman başlıyor? Bizim 29 abi.
Harbi sen ona ne zaman geçeceksiniz siz?
Neye?
Yeni internete.
I don't know.
Abi geçmen lazım.
Benim internetim iyi abi aslında. Download'u bayağı iyi de.
Upload'u iyi olması lazım. Benim 4.
Abi upload umurumda değil.
Abi upload da yüklüyorsun biliyorsun değil mi?
Evet de yani ben 10 yıl bekleyebilirim.
Abi insanlar beklermiş işte açtıktan sonra.
Oğlum gece koyarım, sabah yüklenmiş olur.
O da mantıklı kardeş.
O yüzden diyorum.
Aynen beyler, bu arada çok şeyde gözümüz yok yani. Hani böyle çok izleyenimiz olsun diye. Hani
Abi abi adam beni izliyorsa
abi bak mesela şöyle olsun. 15 kişi izlesin. 14 kişi beğenmesin. Hani 14 dislike olsun, bir beğeni olsun. Adam bana desin ki hani abi güzel çekiyorsun. Öyle böyle hani devamını getir.
ya da kardeşim güzel çekiyorsun.
<laughs> Devamını getir derse ben getiririm yani.
Kardeşim maşallah.
Hani şey. Oha ne ara geldin lan? Hani
Abi
gel beni al lan.
<laughs>
Gel beni al. Yalnız ben hiç anlamadım. Ha tamam. Var ya sana böyle çıplak koşuyorum ya.
Abi tek yedin.
Niye?
Abi are you ciddi? Al işte.
Ha dediğim gibi arkadaşlar hani böyle biz bir şey peşinde değiliz yani. Nasıl desem. Buradan mı gelmiştim ki ya?
Sen boşver ya. Empoze etme millet.
Ya abi ama öyle hani egoist değiliz. Bir şey değiliz. Çok bir şey beklemiyoruz.
Yok. Ben egoist.
Yalan mı?
Ben egoist.
Ya abi değilsin, trollükten dolayı sen ve egoistlik zor.
Aslında değilim ya. İşin trolü o. Ama abi bayağı şey yapıyorlar biliyor musun? Okulda falan.
Ne?
Bayağı ciddi ciddi sanıyorlar yani.
Abi yapıyorsun bazen böyle saçmalıyorsun.
Abi.
Çok çok bazen çok güzel saçmalıyorsun.
Abi bu arada izleyen ya eminim olur herhalde 10 kişi falan. Şimdiden söyleyeyim. Bildikleri abi güzel şey varsa korku oyunu.
Korku oyunu.
Hayvan.
Fark etmez. İstediğiniz her tarz oyun.
Abi ben korku oyunu oynamak istiyorum kesinlikle ya.
Ananı bir şey vuruyor.
Gel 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 eşyalarını vereceğim.
İlkay.
Gel eşyalarını vereceğim.
Dur dur. Bir dakika bir dakika.
Dalma.
Help help, öldüm.
Yapma.
Öldüm. Vallahi billahi öldüm.
Salak. Dedim sana.
Uf eyvallah lan, yardım etti.
Neredesin? Ben sana eşyalarını vereyim gel.
Ha ver.
Ne vardı sende? O bo bende kalsın mı?
Alırım. Hayır. Şaka yapıyorum lan, kalsın.
Sus lan.
Kes lan. Ben şunu tek atmak istiyorum. Nerede o? Abi öldüm. İlkay 2 canım kaldı.
Kim vurdu?
Sen var ya az piç. Neyse boşver.
Küfür etme terbiyesiz herif. Terbiyesizlik yapma.
<laughs> Abi. Yeter İlkay. Ciddiyim yeter ama.
Abi yalnız kılıcın şeye gitti, lava gitti, haberin olsun.
<laughs> Teşekkür ederim. Dur bekle ben bir... Şey... O yağmur başladı.
Abi yukarı geleyim, bir şeyler yapalım.
Aynen bir şeyler yapalım ve sonra videoyu bitirelim ya. Hani yapacak bir şeyimiz yok çünkü.
Abi yalnız ben nereye geleceğim? Oh.
Abi eve.
Abi hayır. Şu an yarım canım var ve nasıl çıkacağımı bilmiyorum.
Abi geber lütfen.
Oğlum elimde şey falan var.
Oğlum bırak ya, biz zengin insanlarız ya.
Abi yere.
Abi Creeper! Evin orada. İlkay.
Abi dur dur, ben onu nasıl uzaklaştıracağımı biliyorum. Sen sadece bana bırak. Yolo. Kafa.
Abi geldi geldi.
Nerede?
Abi. Abi gitti.
Gel.
Vallahi ev.
Abi. Ne yaptın?
<laughs> Ya abi yok yok, evin uzağında patladı.
I fuck you.
Bak şurada patladı.
Shut up.
Ananı. Tamam. Şey o dışarıdan görünüşü nasıl yapıyorduk? F5 miydi? Ha?
Abi Allah aşkına şunları yazmayın. Bak geçen de bunu yaptın, zombi girdi içeri.
Ya bir şey olmaz bize. Abi tipe kop. Gel şöyle bir bitiriş yapalım. Gel evinin önünde. <laughs> F5'e bastım. Gel gel. Bir dönsen götünü göstermesen. Abi öpüşecek miyiz? Ananı yapma. Dur bir bitireceğim cidden. Arkadaşlar bu nasıl desem hani intro da değil. Hani kendimizi tanıtma videosu. Hani bize başka soracak hani sorularınız varsa sorabilirsiniz videonun altına.
Abi evet. Abi ben şöyle bir şey söyleyeyim. Kesinlikle korku oyunu önerin bana. Ben oynamak istiyorum.
Tamam. Şey o kızmışım lan ben, neyse. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Hepinize iyi günler.
Bye.